Şimdi de e, dergimiz Toprak ile Yaprağın dördüncü sayısını getirelim çocuklar. Evet çocuklar, dördüncü dergimizi aldıysak e, sayfa otuz üçte kalmıştık. Şöyle Erva'nın yaptıklarından. Evet, burası. Şöyle çevireyim ben daha net görmeniz için. Yok, böyle daha mı iyiymiş? Bir saniye bir bakayım. Evet, burada marangozun ne iş yaptığını söyleyelim diyor. Marangomuz ne yapıyor çocuklar, marangozumuz? Evet, gördüğünüz gibi burada tabure, hatta sandalye diyelim. Sandalye yapıyor. Kullandığı araçları görüyorsunuz. Şimdi kullandığı araçları alt taraftakilerle beraber çizgiyle birleştirerek götürmenizi istiyorum. Aynısı varsa ve sandalyemizin boyanmamış kısmını da uygun renkte mutlaka boyayalım. Evet çocuklar, bu sayfada da soframızın nezaket kurallarını öğrenmek için verilmiş. Sofra adabı için. Soframızı kurarken önce nelere dikkat ediyoruz? Sırayla hangi aşaması vardı? İlk önce onu yazalım. Tamam mı? Mesela bir, iki, üç, bir, iki, üç hangisi ise en sonunda olan tabağımıza da en sevdiğimiz yiyeceğin resmini yapıp boyayalım. Bunu tekrar ediyorum. Masa kurulurken ilk başta ne yapılır? Oluşum aşamalarını bir, iki, üç diye yazmanızı istiyorum. Bu bittikten sonra diğer sayfamıza geçelim. Bugünlerde çok ihtiyacımız olan vitaminlerden bahsetmiş, sarımsak ve soğan. Bakalım şöyle, kalbi korur, kan basıncını düzenler, vücudu mikroplardan korur. Böylece hasta olmamız için, olmamamız için vücudumuzu güçlendirir. Çok güzel. Ihlamur yazmış. Ihlamur içersek uykumuz düzenlenir, böbreklerimiz temizlenir, grip ve soğuk algınlığımıza iyi gelir. Maydanoz. Maydanoz A ve C vitamini içerir. Kemiklerimizi güçlendirir. İltihaplardan kaynaklanan hastalıklardan yakalanma oranını düşürür. Brokoli cilt sağlığını korur ve damar hastalığına iyi gelir. Bol miktarda A, C ve E vitamini içerir. Bakalım kuşburnu çayı. Kuşburnu çayı da biliyorsunuz ee, yine yararlıdır. Bu kuşburnunun yapılışını, çayının e, yapılışını anlatmış. Kuşburnunu alıyoruz. Bir kaşık da şeker, dört bardak su, limon. Kurumuş kuşburnu meyvelerini yıkıyoruz. Bir miktarını demliğe koyuyoruz. Çaydanlığımızın üst tarafına yani. dört bardak su ekleyip beş dakika kaynatıyoruz. Kaynadıktan sonra da ocaktan alıyoruz. Bir kaşık şeker ya da bol bal ilave ediyoruz. Birkaç damla limon suyu damlatıp ısla ılımasını da bekleyebiliriz. Evet, kuşburnu çayımız hazır. Afiyet olsun. Yapmak isteyenler yapabilir çocuklar. Bir sayfa daha geçelim.
Burada da e, dergimizin en son tarafında e, yapışkanlı. İşte burada buldum. Son sayfasında pandamız var. Pandamızı çıkartıp buraya yapıştırıyoruz. Sonra da etiket sayfasında bunu yapıştırdıktan sonra kamışları görüyorsunuz, dolambaçlı yolu takip ederek şuradan başlayarak, şuradan başlasak olmaz ya, buradan başlayarak pandaya ulaştırıyoruz. Kolay gelsin. Eminim hepiniz kesinlikle yapacaksınız. Ve burada da birden başlayarak, şöyle uzaktan tutayım anlaşılsın diye. Birden başlayarak sırayla cetvel yardımıyla sayıları birleştiriyoruz çocuklar. bir, iki, üç diye.
Mücadele ulusal.
Bakalım diğer sayfaya geçelim mi? Evet. Bu dersimizi yarın işleyelim ya da yarından sonra. Hepinize şimdiden kolay gelsin ve iyi günler diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.